Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı güzeller güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu ve yakışıklı oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan'dan özel bir videonu, özel bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Başarılı oyuncularımızın en romantik görüntülerinden, en özel karelerinden, en güzel paylaşımlarından hazırladığım yepyeni videoları sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.